Popstar star daha çıkar mı?
Evet. Şurada da var. Şunda aha, bu numarası bitmiş. Tamam. Davutlar'da şeftali hasadımız başladı. Tabii Kuşadası sadece bir turizm kenti değil, aynı zamanda bir tarım kentidir. Özellikle Davutlar'da Büyükova kapsama alanında çok güzel mandalin, şeftali ve dağlık alanda da zeytin yetişmektedir. Şu an bu bölgede şeftali hasadını görmekteyiz. Ee, bu şeftalimizin adı Rich May, yani Mayıs şeftalisi, diğer adıyla erkenci şeftali. Bu hasat edilen şeftalilerimiz doğrudan Moskova'ya, Moskova'dan yani Rusya'ya, Rusya'dan da Doğu bloku ülkeleri dediğimiz Romanya, Polonya, Belarus, hatta ve hatta savaşın şu an mevcut bulduğu Ukrayna'ya dahi gitmektedir. Yani şu an Türkiye'de, Türkiye'nin Kuşadası ilçesinin Davutlar Mahallesi'nde üretilen bu şeftalimiz e, Rusya'da ve e, Avrupa'da yenmektedir. Tabii biz bundan mutluluk duyuyoruz. Çünkü bizim ürünümüz, bizim hasadımız. Aynı zamanda burada iyi tarım uygulamaları olmaktadır. Bu iyi tarım uygulamaları ne demek? Bizim Avrupa'ya gönderdiğimiz ürünlerde kesinlikle kesinlik kimyasal ürün bulunmamaktadır. Bu nedenle Avrupa kapılarında bizim ürünler e, öncelik tanınmaktadır. Bu da bize mutluluk vermektedir Kuşadası adına.
Şu an yirmi dönümlük e, Rich May cinsi şeftali bahçemizdeyiz. Hasadımıza başladık. Bu sene rekolte güzel. E, tutum fazla meyve olarak. E, kalitemiz de iyi. Toplamaya başladık. Buradan e, paketleyerek yurt dışına, bazı ülkelere ihracat ediyoruz.
Akgün, Akgün Tarım. Yani öyle bir benim şirketim sertifika.
Bu bölgenin erkenci çeşidi, e, tatlı, güzel, kokulu, e, gösterişli ve Davutlar Mahallesi'nin olduğu için deniz havasını iyi aldığı için e, daha güzel, yani e, başka yörelere göre daha parlak ve daha güzel bir şeftalimiz. E, biz bu ürünü e, genellikle büyük şehirlere sevk ediyoruz. E, Ankara, İstanbul, Antalya gibi şehirlerimize e, sevk ediyoruz. Bu bizim ürünümüz Mersin'e göre daha lezzetli ve daha gösterişli bir ürünümüzdür.
Biz bu ürünü hallere gönderiyoruz. Hallerde görücü usulü dediğimiz görücüye çıkıyor. Malın boyuna göre fiyat belirleniyor. Ürünümüz on beş liradan otuz liraya kadar hallerde kaliteden dolayı fiyat alıyor. E, tabii bu e, bir aracıya daha giriyor. Bu marketçi, e, manavcı tabii bir, bir misli daha üstüne koyuluyor yani. Müşteriye gelinceye kadar, e, yani tüketiciye gelinceye kadar e, bir misli daha oluyor. En çok zirai ilaç ürünlerinden artışımız var. E, işçi masrafımız geçen seneye göre bir misli daha katladı. E, ambalaj malzemesi bir misli daha katladı. E, tabii ki geçen seneye göre beklentilerimizin altında kaldı fiyatlar. E, çünkü çok masrafımız var.
Tarık'la beraber girelim mi?
Tarık abiyle olur. Tarık abi seni de alalım oraya, böyle bakıyorsun.
Hadi abi usta girelim. Hadi bir görüntü verelim yavrum.
Ama şapkayı çıkarsan olur mu Tarık abi?
Ama böyle böyle şapka reklam, şapka reklam vardı ondan. Koy koy ya.